Başkanım söyledi, yani divan başkanım da söyledi. Gerçekten çok keyifli bir yerdeyiz. Bu şehrin kaderinin değişmesi, insanların yüzünün gülmesi, geleceğe umutla bakması noktasında büyük bir yolculuk yaptık. Ve bugün bu yolculuğumuzun sonunda da o kadar keyifli bir hale geldik ki bu şehrin nüfus olarak yüzde doksan beşine yakınını Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yönetiyor. Büyükşehir anlamında da yüzde yüzünü yönetiyoruz arkadaşlar. Tabii bu keyfi, bu keyfi hep beraber başardık. Tabii büyük ustamız, başımızdaki takımımızın kaptanı Sayın İl Başkanımız olmasaydı arabanın tekerleği bir yerde patlayabilirdi. İyi ki Sayın İl Başkanımız var. İyi ki o böyle bizim başımızda ve yolculuğun da mihmandarı. Tabii bu sürecin içerisinde az önce Sayın Başkanım söyledi. Ya hakikaten de ağacın kurdu içinde olurmuş misali az adamı disipline vermişler. Ben il başkanı olsaydım kırk beş değil dört yüz elli kişi vardı vereceğim. Emin olun akşama kadar sövdüler bize. Emin olun var ya, aklınıza gelmeyen şeyleri yazdılar sosyal medyada. Bir de kendilerine özel gruplar kurmuşlar. Ya nasıl bir dünyada yaşıyorlar, nasıl bir ruh halinde yaşıyorlar, emin olun anlamak mümkün değil. Ya adam bir tek şey istiyor. Adam diyor ki ben olmadım ya, yansın Cumhuriyet Halk Partisi diyor. Ben kendim belediye başkanı değilsem, kendim meclis üyesi değilsem bu parti yok olsun diyor. Emin olun ki o zihniyetten de kurtardık, kurtarmaya da devam edeceğiz bu partiyi. Onlar, onlar ben değil, biz değil, ben diyenler onlar, ben diyenler. Emin olun bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nda o geminin içerisine bunlar binmiş olsaydı, emin olun bizi Fransızlara, Yunanlara satardı bunlar. Emin olun satarlardı. Ama biz, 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 biz diyenlerle yolculuğa devam edeceğiz. Biz diyebilenlerin sesi olacağız. Çünkü bizim kavgamız Nuri Çavuşoğlu, Ali Osman Orzum ya da diğer belediye başkanlarımız ne olur kavgası, geleceğimiz ne olur kaygısı değil. Bizim kaygımız Denizli'de insanların yüzü gülüyor mu? Çocukları evinden gönderen annelerimiz güne huzurlu ve mutlu başlıyorsa başlıyor mu kavgasını veriyoruz. Annelerimiz çocuklarını gönderdiğinde onlara sabah kahvaltısını, öğlen yemeğini verebiliyorsak doğru adrese yolculuk yapıyoruz demektir. Kent lokantalarıyla sağlıklı yemeğe ulaşamayan insanları sağlıklı ve ucuz yemeğe ulaştırabiliyorsak doğru yoldayız demektir. Göreve geldik, ağlama duvarı gibi yazdık tabelaya. on iki milyar liraya yakın borcumuz var diye. Millet sandı ki dükkanı kapatacağız gideceğiz.
De, çok beklersiniz. O dükkanı ancak daha iyi çalıştırırız. Hem o borcu öderiz, hem bu halka da hizmet ederiz. Sadece ve sadece bir milyar lira. Geçen gün Denizli Büyükşehir önceki dönem belediye başkanı demiş ki, ya demiş ne sallıyorsun, bir milyar lira borç bıraktık alt üstü GES'ten dolayı, onu da iki bin kırk altıya kadar ödeyecek demiş. Keşke başkanım basını çıkarmasaydın, onlar da duysalardı. Sadece yedi ayda bir milyar lira faiz ödedik arkadaşlar. GES'e yedi ayda ödediğimiz para bir milyar lira. Elde ettiğimiz gelir de iki yüz elli milyon lira. dört senede iki milyar lira krediyi yedi buçuk milyar lira ödeyeceğiz. Bunların bu dünyada yatacak yeri yok. Ama ona rağmen hizmet etmeye devam edeceğiz.